Merhabalar değerli arkadaşlarım. İnkılap tarihi tekrarlarımıza devam edelim. Anadolu Ajansı'nın kurucuları Mustafa Kemal'in talimatı var tabi. Yunus Nadi Bey ve Halide Edip adı var. Ne zaman? altı Nisan bin dokuz yüz yirmide Anadolu Ajansı'nı kurdular. Atatürk'ün bazı eserleri ama onu bir daha söyleyelim. Atatürk'ün en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti'dir. Kitap olarak en büyük eseri Nutuk'tur. on dokuz yirmi yedi arasını anlatıyor. Mesela soyadı kanunu Nutuk'ta anlatılmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü bin dokuz yüz otuz dördü işaret ediyor. Cumalı Ordugahı, zabit ve kumandan ile hasbihal, takımın muharebe talimi, bölüğün muharebe talimi veya tabiye meselesinin hali ve emiri sureti tahrirlerine dair Nesai adlı eseri var ama as eserlerin e, vatandaşlar için medeni bilgiler, geometri kitabı var ama eserlerin ekseriyeti e, askeri kökenli arkadaşlar eserler. Nut'un satış geliri Türk Teyyare Cemiyeti'ne bağışlanmış. bin dokuz yüz otuz yedi Sadabat Paktı'na katılan devletler hangileri? Türkiye, İran, Irak ve Afganistan. Peki neden yapıldı? Özellikle İtalyanların saldırgan politikalarına karşı bölgesel güvenlik, bölgesel barış ve dünya barışına katkıda bulunmak. Türkiye'nin ilk bankası, ilk özel bankası hangisidir? yirmi altı Ağustos tarihini Mustafa Kemal Paşa özellikle seçiyor. Neden? Çünkü Büyük Taarruz da yirmi altı Ağustos'ta başlamıştı. Çünkü Malazgirt'te yirmi altı Ağustos'ta başlamıştı. Gazi Mustafa Kemal ekonomik taarruzumuzu da başlatıyor. İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dördün yirmi altı Ağustos'unda kuruluyor. İş Bankası'nın ilk genel müdürü kimdir? İş Bankası'nın ilk genel müdürü Atatürk döneminin de son başbakanı olan Celal Bayar'dır. Boğazlar Komisyonu hangi antlaşma ile kaldırıldı? Önce ne zaman kurulduğu hatırlayalım. Boğazlar Komisyonu Lozan'da var arkadaşlar. Başkanı Türk olan bir komisyondan bahsediliyor ama komisyon varlığı egemenliğimize zarar. bin dokuz yüz otuz altıda İsviçre'nin Montreux kasabasında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye Boğazlara egemen hale gelmiştir ve halen de Montreux geçerli ve uygulanmaktadır. bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul'u ziyaret eden Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü generali kimdir? General MacArthur. İtalya'nın Akdeniz'deki korsanlığına son vermek amacıyla ne bir, nasıl bir çalışma yapıldı? Nyon Konferansı yapıldı çünkü İtalyanlar denizaltılarla birçok gemiyi batırıyor ama faili meçhul bir durumda kalıyordu. Bunun adını ne koymuşlar? Korsanlık. otuz dörtteki Balkan Antantı'na katılan ülkelere bir bakalım. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Şifremiz ne oluyor arkadaşlar? Teyyare. Teyyare. Tamam.
Peki neden yapıldı? Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikalarına karşı bölgesel barış. Akdeniz Paktı'na katılan ülkeler Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya. Bak Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya. Bu kez Romanya'nın yerine kimi alıyoruz? İngiltere'yi. Adı değişiyor. Ne paktı oluyor? Akdeniz Paktı. Yunanistan'a atanan ilk Türk elçisi Cevat Bey ve sene kaçta? yirmi beşte. Bozkurt Lotus olayı hangi ülkeyle yaşandı? Biliyorsunuz iki tane geminin çarpışmasıdır. Lahey Adalet Divanı'na da taşınıyor. Hangi ülkeyle problem yaşıyoruz? Fransa'yla. Türkiye'nin haklılığı ortaya çıkıyor. Mahmut Esat savunuyor. Atatürk de ona Bozkurt soyadını veriyor. Mahmut Esat Bozkurt. Adalet Bakanlığı da yapıyor. Vagon Lee olayı hangi ülkeyle yaşandı? Fransa, demiryolları Türkçe konuşulmasına, Türk bayrağı asılmasına izin vermeyince böyle bir sorun yaşanıyor. Mesele din değil, dil meselesidir sözünü Atatürk hangi olay için söylemiştir? Din değil, dil meselesidir dediği olay bin dokuz yüz otuz üçte Bursa olayıdır. Ezanla ilgilidir arkadaşlar. İlk Türkçe ezan okunması bin dokuz yüz otuz iki İstanbul'da Fatih Camii'de Hafız Rıfat Bey ilk Türkçe ne yapıyor? Ezanı okuyor. Ezan bin dokuz yüz elliye kadar Türkçe okunuyor. otuz ikiden elliye. Bazı kitaplarda otuz üç elli de yazabilir. bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes iktidarıyla ezan Arapçaya geri döndürülüyor değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dört Haliç Konferansı'na katılanlar. Önce şunu bir konuşalım. Haliç Konferansı ne için yapıldı? Lozan'da çözülemeyen tek konu Musul sorunuydu. dokuz ay sonra Türkiye İngiltere kendi arasında görüşsün denildi. İşte Lozan'dan dokuz ay sonra yıl yirmi dörde sarktı ve konu Musul'du. Türkiye Ali Fethi Okyar, İngiltere'yi Sir Cox temsil etti. Bir sonuç elde edilemedi. Sonra Brüksel hattı çizildi. Sonra da Şeyh Said isyanı ve Nasturi isyanı Türkiye bu konuda olumsuz etkileyince bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Musul, Kerkük, Süleymaniye ve çevresi İngiltere himayesindeki Irak'a bırakıldı. Türkiye petrolün bir kısmını belli bir süre elinde tutmayı başardı. Milli mücadele karşıtı yayınlar, ama bakın karşıtı yayınlar diyor, dikkat edelim. Alemdar sorularda çıkıyor. Peyami, Peya, Peyamı Sabah, Tan, İrşat, Aydede. Bakın şurada çarpı attıklarım ÖSYM'nin sorularda kullanmayı sevdiği şeyler. Bu arada karıştırmamanız için şöyle yapıyoruz. Yeni dünya, yeni hayat zararlı. Bakın bir Z atıyorum üzerine. Ama yeni gün yararlıdır. Yeni dünya, yeni hayat zararlı. Yeni gün faydalı.
Hakimiyeti Milliyet T B M'nin yarı resmi gazetesi oluyor. Açık Söz İstiklal Marşı'nın yayımlandığı ilk gazete. Mardin Gazetesi Türk alfabesiyle basılan ilk gazete. Atatürk ilkeleri ne zaman anayasaya dahil oldu? yirmi dört Anayasası'nın otuz yedi değişikliği, altı temel ilke. Taviz verilmeyen iki temel ilke hangisidir? Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyetçilikten ve laiklikten ne yapmamıştır arkadaşlarım? Taviz vermemiştir. onuncu Yıl Marşı'nın bestecisi Cemal Reşit Rey. Şuraya bir yıldız atalım. Gelsin ressamlarımız. Kurtuluş Savaşı İnkılap Tarihi tekrarımızı bu sayfayla bitirelim. İbrahim Çallı, Zeybekler tablosu. Bak hocam şuna da bir yıldız gelsin, tamam mı? Hikmet Onat, Siperde mektup okuyan asker. Halil Dikmen, mermi taşıyan kadınlar. Ne yapıyoruz? Yıldızımızı atıyoruz arkadaşlar. Şu Çılgın Türkler, Turgut Özakman. Kalpaklar adlı eser. İlk üçü ressamdı, sonra yazarlara geçtik. Kalpaklar ki Atatürk bir dönem kalpak giymeyi de zorunlu hale getirmiştir. Samim Kocagöz'ün eseridir. Denemelerde falan çok çıkıyor. Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı. Ateş ateş görürseniz Halide Hanım'ı işaretleyin. Halide Edip adı var. İstiklal Harbimizi adlı kitabın yazarı Kazım Karabekir Paşa. Cehennem Değirmeni adlı eser Rauf Orbay. Modern Türkiye'nin Doğuşu adlı eser Bernard Lewis'e aittir arkadaşlarım. Umarım faydası oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere.